Esasında sekiz yüz bin liraya birkaç tane hani gerçekten sorunsuzluğu ön planda tutan, esasında güzel yol falan da tutuyor. Konforu da fena değil o arabaların ama biraz daha kara kuru bir araba olarak Auris olabilir esasında. Yani senin tabii kriterlerini bilmediğim için kendim almam ayrı mesele de aslında alınabilir. Birkaç tane güzel Auris bakmıştık sekiz yüz bin lira civarına. Ee, yani e, şöyle zaten E A T altı güzel. Bir tane lokal boya, bir tane boya. Aynen. Yani dizel otomatik açısından bu bence çok e, ideal bir otomobil. İlan ne kadar ideal ona birazdan bakarız. Çünkü biraz boş gözüküyor araba. Ama çok güzel bir motor, çok güzel bir şanzıman. Tamam, E A T sekiz kadar değil. E A T altı biraz daha hani standart bir tork konvertörlü şanzıman ama motor sorunsuz. Arabanın performansı da gayet yerinde, tüketim de gayet düşük. Ee, sadece işte bir tane boya, bir tane lokal boya ile beraber e, fiyat makul.